Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, dersimizin adı Allah'ın sevgisi ve gazabı arasında bir yerdesin. Değerli kardeşlerim, insanoğlu yaratılışı icabı her zaman ve her konuda Allah'a muhtaç olarak yaratılmıştır. Aldığımız nefesten tutun, içtiğimiz suya kadar. Dinlenmemiz için uykudan tutun, çalışmamız için gündüze kadar. Evlenmemiz için eşlerden tutun, sevmemiz için çocuklara kadar. Beslenmemiz için meyvelerden tutun, sebzelere kadar. Hastalandığımızda şifa bulmamızdan tutun, afiyetle yaşamaya kadar. Hayatımızın hiçbir alanı yoktur ki ihtiyaç sahibi olmayalım. Bu ne demektir? Biz fakiriz, Allah zengindir demektir kardeşler. Evet, biz fakiriz. Biz her konuda fakirsek ve her konuda afiyetle yaşamak istiyorsak ihtiyaçlarımızın sahibinden talep etmemiz lazım. Bakın bu konuda Allah Resulü Aleyhisselam ne buyuruyor? Allah Azze ve Celle'nin fazlından isteyin. Zira Allah kendisinden istenmesini sever. İbadetlerin en eftali de kurtuluşu beklemektir. Dua edip kurtuluşu beklemektir. Tirmizi'de geçen bir hadisti. Değerli kardeşlerim, eğer kendimizi yeterli görüp Allah'tan istemezsek belki de farkında olmadan şunları iddia etmiş oluruz Allah'ın muhafaza. Allah'ım sen es-sametsin, hiçbir şeye ihtiyaç hissetmezsin. Ben de es-samedim. Ben de hiçbir şeye ihtiyaç hissetmiyorum. Haşa. Kendi ihtiyacımı kendim yaratıyorum. Haşa. Elimdeki nimetleri bana ait tecrübeden elde ettim. Haşa. Kendi rızkımı kendim yaratıyorum. Haşa. Senin ne gücüne ne de ilimine ihtiyaç hissediyorum. Haşa. Dualarıma cevap verecek gücü de sende göremiyorum. Haşa. Nimetlerine karşı ben nankörüm demektir kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, Allah'tan ihtiyaçlarımızı talep etmemek haşa Allah Azze ve Celle'yi cimri ilan etmek olur. Şimdi düşünün, dünyanın en zengini olsanız ve sizden infak talep edenlere istediğiniz rakamı söyleyin ben vereceğim dediğinizde sizden on T L istemiş olsalar neler hissedersiniz? Ya da hiç istemeseler. Bunlar muhakkak beni cimri zannediyorlar ya da demek ki bunlar da zengin demez misiniz? İşte bu tehlikeli durumu Allah'ın Resulü Aleyhisselam şu veciz hadislerle hatırlatır. Allah Azze ve Celle kendisinden istenmeyene gazap eder. Tirmizi'de geçen bir hadisti. Değerli kardeşlerim, Allah'ın adına yemin ederim ki içinde bulunduğumuz şu beden ve dünyaya karşı Allah'ın dilemesi, yaratması ve merhameti olmazsa kılımızı dahi kımıldatacak güç ve kuvveti bulamayız. Biz tepeden tırnağa Allah'ın bir mahlukatıyız ve Allah'a muhtacız. Hidayetine muhtacız, bağışlanma, bağışlanmasına muhtacız, dünya ve ahirette vereceği afiyete muhtacız. Allah'a muhtaç olduğumuza inanarak Allah'tan istediğimizde ise şu mesajları vermiş oluruz. Allah'ım ben fakirim, sen zenginsin, sen es-sametsin. Bedenimdeki hükmün geçerlidir. Sana tepeden tırnağa teslim olmuşum. Sen yedirmezsen ben yiyemem. Sen içirmezsen ben içemem. Sen yürütmezsen ben yürüyemem. Sen rızkımı kesersen ben yaşayamam. Sen hidayet vermezsen ben kendime hidayet veremem. Sen hakkı hak olarak göstermezsen ben hakkı hak olarak göremem.
Değerli kardeşlerim, her konuda Allah'a muhtaç olmanın farkına varan kimse yeryüzünün en mutlu insanı olur. İşte o zaman kendini çok zengin bir fakir gibi hissetmeye başlar. Rabbim bu güzel farkındalığı hepimize nasip etsin. Amin kardeşlerim.